İşte şeytanın vesveselerinden seni uzaklaştıran ve kalbini ile aklını kötü düşüncelerden koruyan Kur'an ve sünnetten alınmış dua ve zikirlerden oluşan bir koleksiyon. 1. Allah'a sığınmak. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Her vesvese, kötü düşünce veya korku anında söylemen gereken ilk ve en güçlü silahtır. İkinci, şeytanı kovmak için sünnetten bir dua. Allah'ım! Şeytanların dürtülerinden sana sığınırım, Rabbim onların yanında bulunmalarından da sana sığınırım. Müminin Suresi, 97-98. Üçüncü, inançla veya namazda gelen vesvesede okunacak dua. Allah'a ve peygamberlerine iman ettim. Veya evveldir, ahirdir, zihirdir, batındır. O her şeyi hakkıyla bilendir. Peygamberimiz buyurmuştur ki, imanda vesvese gelen kişi, Allah'a iman ettim desin ve o düşünceyi bıraksın. Dördüncü, Allah'ı çokça zikretmek. Resulullah şöyle buyurdu. Şeytan, İdemoğlunun damarlarında kan gibi dolaşır. Açlık ve zikir ile yollarını daraltın. Buhari rivayet etti. Beşinci, sabah, akşam ve uyku zikirleri. Bunlardan bazıları: Bismillahillezi le yedurru menasmihi şeyün fil yardi ve le fissemsemi ve hüve semmumul valam. Sabah ve akşam 3 defa okunur. Allahu le ilhe illi huvele hayyul kayam. Yatmadan önce Ayetül Kürsi. Altıncı, aklı ve kalbi koruyan güzel bir dua. Allah'ım! Kalbimin vesveselerini sana olan korkuma, düşüncelerimi zikrine, zamanımı itaatine dönüştür, nefsimin şerrinden ve şeytanın vesveselerinden beni koru. Eğer bu duaları ve zikirleri ihlis ve bilinçle devamlı okursan, kalbinde büyük bir huzur ve ruhunda derin bir temizlik hissedeceksin.